Yüzünü göster bana.
Oh, dur bakalım.
Ne istersiniz benden? Dediğini yaptım işte, Akkız'ı kurtardım.
Uslu durmadın ama. Ben saraydan kaçtım diye rahatladın. Beni koruyanlar da gitti sandın. Adımı pençeye çıkardın.
Değil misin?
Eğer pençe olsaydım ilk senin canını alırdım. Ama ben Temur Tekin'i bile pençenin elinden kurtardım. Adımı temize çıkardım. Ne oldu? Temur Tekin kurtuldu diye pek mi üzülürsün?
Ne üzülmesi? Temur amcamın oğludur. Aksine sevindim.